Şimdi paralel park yapacağız. Paralel parkta bu dubaların, yani paralel park yapacağımız yere yaklaşırken sağ sinyal açık oluyor mutlaka. Yine 10-15 metre önceden veriliyor. Bütün parklara zaten yaklaşırken sağ sinyal açık oluyor. Şimdi ilkinde tek sıra duba var. Bakın şurada. Şurada. Diğerlerinde hep iki sıra, yani 6 tane. Bir tanesinde sadece ilkinde başlangıcında tek sıra 3 tane var. Dolayısıyla park yaparken tam sağ yaptıktan sonra sol aynaya baktığımızda 6. ile kapı kolunu eşliyorduk normalde. Fakat sadece ilkinde 3 tane duba olduğu için tek sıra 3. ile kapı kolunu eşliyoruz. O aklınızda kalsın. Şimdi burada mesela dolu burası. Ben sol sinyal verip sınavda da öyle diyebilirler. Burası dolu, işte soldan çıkalım sonra tekrar sağa girelim diye. Sağda bir boş yer var. Oraya geliyorum. Şimdi buraya park yapacağım. Şuraya. Nereye park yapıyorsak park yapacağımız yerin önündeki dubaların, şu önündeki dubalardan altıncısı, yani bizden tarafı ilki şu. Bunu gözümüze kestiriyoruz ve arka camın dibinde görünce ilk önce bir duruyoruz. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz. Sağ sinyal açık oluyor bu sırada. Dubadan gözümüzü ayırmıyoruz. Arka camın bakın arka camın dibinde gördük ve durduk. Sonra ufacık daha gidiyoruz. O 6. dubayı ilk kaybettiğimiz an şöyleyken duruyoruz. Tamam. Şöyle, yani gördüğümüzde burada 5 duba görüyoruz. 6. da şöyle yukarı kalkıp baktığımızda ucunu görüyoruz. Ama normalde baktığımızda kaybediyoruz. Şimdi burada vitesi geri alıyoruz. 3 kademede yapıyorduk parkı. Tam sağ yapıyoruz direksiyonu da. Tam sağ yaptıktan sonra sol aynaya, sol üst aynaya bakalım. Bizim arkamızdaki dubaları göreceğiz. Burada da şuna dikkat edin. Bakın şurada bir dubalar var. Şu arkada. Bu arkadakiler değil. Bizim arkamızdaki dubaları göreceğiz. Yani araba hafif çapraz olacak. Gelmeye devam ediyoruz. Şimdi şöyle biraz büyüteyim. İki tanesini gördük. Altıncısıyla kapı koluyla kestiğinde duruyoruz. Yani tam olarak şu. Bakın altıncı kapı koluyla kesiyor. Burada direksiyonu düzeltiyoruz. 1,5 tur. Şimdi sağ tarafa bakacağız. Sağ tarafta da bizden tarafı ilk dubayla aynayı eşleyeceğiz.
Evet. Yavaş yavaş geliyoruz. Burada parklarda yavaş olmak çok önemli çünkü buralarda ileri alma hakkı yok. Ancak dubaların arasına girdikten sonra bir ileri bir geri hakkımız var. Şimdi oturduğumuz yerden böyle baktığımızda bakın aynı dubanın ucuyla, yani başlangıcıyla eşli şu anda. Bizden tarafı ilk dubadan bahsediyorum. Bakın şöyle dubalar şöyle. Bu nokta koltuğun yerine göre değişebilir. Yani genellikle burası oluyor ama çok önde ya da çok arkadaysa koltuk ufak değişiklikler olabiliyor. Ders yaparken zaten hocanız onu söyler. Şimdi bu noktada direksiyonu tam sol yapıyoruz. Tam sol yaparak ve sağdaki aynayı aşağı indireceğiz. Neden aşağı indiriyoruz? Çünkü sarı çizgiyi, kaldırımı ve tekerleği görmeliyiz. Yani nasıl yanaştığımızı görmemiz lazım. Oldu, yanlış bir şey oldu. Kaldırıma doğru gidiyor araç. Gitmeden durmamız lazım. Bakın şimdi şöyle biraz büyüteyim yine. Şimdi tam sol yaptık ve geliyoruz. Evet. Biraz daha geleceğim. Şu yamukluk gitmeli. Yani tekerlek ve kaldırım karşılıklı tam paralel olmalı. Şu an düzüz. Böylelikle bitti. Burada da şunu da kontrol edebilirsiniz. Hani şuradaki yuvarlak, bakın şu yuvarlak, yani şu plastikteki yuvarlak. Böyle oturduğunuzda baktığınızda şu tarafta sağdaki ilk dubayla böyle baktığınızda çaprazdan aynı hizada. Bu arabanın düzlüğüdür. Bunu da yaptıktan sonra burada parkımız bitti diyoruz. Mutlaka ön tekerlekte sarı, arka tekerlekte sarı çizgiye değmeli. Çünkü mesela arka tekerlek değdi ama ön tekerlek böyle bir parmak kala değmedi. O park olmuyor. O yüzden ona dikkat. Yani özellikle kaldırımı uzaksa, sarı çizginin ucundaysa arka tekerlek tam düz olduktan sonra ufacık daha şöyle minicik daha gelirseniz geriye tam ön tekerlek mutlaka sarı çizgide olduğunu hani emin olun. Çünkü bazen düz gibi gözüküyor ama ufacık bir şey değmeyebilir. O iyi olmaz. Park olmuyor çünkü o zaman. Bitti dedik burada. Dışarıdakilere tamam dedik. Şimdi çıkacağız. Vites 1 sol sinyal yaptık ve tam sol yaptık direksiyonunda. Hani düzlemişseniz bittikten sonra mutlaka tam sol yapıp çıkıyoruz. Aynaya bakarak yavaşça çıkıyoruz. Burada dediğim gibi bir ileri bir geri hakkımız var. Dubaların arasına girdikten sonra eğer park olmamışsa, yani sarı çizgiye diyelim ki kaldırıma değecek gibi. Ama sarı çizgiye değmemişse, yani arka tekerlek değmemişse orada deyin ki ben çıkıp tekrar yapmak istiyorum parkımı. Çünkü sarı çizgiye değmediği zaman özellikle fazla aralık varsa kurtarmak zordur. Ama ikinci hakkınız var burada. Bir yere değmeden önce, yani kalmadan önce ya da ileri geri hakkını kullanmadan önce dışarı çıkıp tekrar ben yapmak istiyorum deyip tekrar yanaşıp işte parkınızı yapabilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Evet, herkese başarılar.